Merhaba sevgili çocuklar. Masal dinlemeye hazırsanız masalımız başlasın. Az gitti, uz gitti. Dere tepe düz gitti. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, altı ayda bir güzde birer popoyu yol gittim. Ve bir ülkeye vardım sevgili çocuklar. Bu ülkedeki kral ve kraliçe çok iyi kalpli insanlarmış. Ve bu ülkede yaşayan insanlar çok mutluymuş sevgili çocuklar. Ama kralla kraliçe çok mutsuzmuş çocuklar. Bu mutsuzlukların sebebi neymiş biliyor musunuz? Hiç çocukları yokmuş. Ama o kadar iyi kalplilermiş ki hiç umutlarını kaybetmemişler ve gün gelecek bizim de bir çocuğumuz olacak diye bekliyorlarmış. Ve evet, biraz daha zaman geçtikten sonra bir kızları olmuş kralla kraliçenin. Çok güzel, dünyalar güzeli bir kızmış bu. Adını Gün Işığı koymuşlar. Ve bir şenlik düzenleyelim, herkesi çağıralım ve bu mutluluğumuzu onlarla paylaşalım diye düşünmüşler. Ve şenlik zamanı gelmiş, çatmış. Davetliler birer birer saraya gelmişler. Dünyanın her yerindeki krallar, kraliçeler, prensler, prensesler, herkes gelmiş. Hatta ormandaki on iki tane peri bile gelmiş. Herkes getirdiği hediyeleri gün ışığına veriyormuş ve iyi dileklerde bulunuyorlarmış. Ve sıra on iki tane periye gelmiş. Onlar da sihirli değneklerini şöyle sallamışlar. Birer birer gün ışığına iyi dileklerde bulunmuşlar. Son üç tanesi kalmış. Değneğini şöyle sallamış peri ve gün ışığına değdirmiş. Dünyadaki bütün güzellikler senin olsun gün ışığı demiş. Diğer peri şöyle değneğini sallamış, gün ışığına değdirmiş. Dünyadaki bütün mutluluklar senin olsun gün ışığı demiş. Son peri de şöyle değneğini sallamış, tam gün ışığına değdirecekken ortalık birden yeşil dumanla kaplanmış ve yeşil dumanın içerisinden kara kocaman bir peri çıkmış. Ve bağırarak kral ve kraliçeye seslenmiş. Siz nasıl olur herkesi çağırır da beni çağırmazsınız demiş. Kral ve kraliçe üzgün bir şekilde kara periye bakmışlar. Affedersiniz peri demişler, biz sizi çağırmayı unuttuk ama kötü bir niyetimiz yoktu. Kara peri Kralın söylediklerini dinlememiş bile. Elindeki sihirli değneği gün ışığına değdirmiş ve gün ışığı on altı yaşına kadar mutlu bir şekilde yaşayacak. on altı yaşına girince gün batımından önce eline bir iğne batacak ve sonsuza doğru yolculuk başlayacak demiş. Bir kahkaha atmış. Ha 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 demiş. Elindeki sihirli değneğini şöyle bir sallamış ve gözlerden kaybolmuş. Kral ve kraliçe neye uğradıklarını şaşırmışlar. Çok üzülmüşler. Son peri gelmiş, elindeki sihirli değneğini gün ışığına değdirmiş. Kara büyüyü biraz hafifleteyim demiş. Sen bu dünyadan göçüp gitme gün ışığı demiş. Sadece yüz yıl boyunca uyu ve bir yakışıklı prens gelsin seni aşk öpücüğüyle öpsün ve tekrar mutlu hayatına dön demiş. Ve o da gözlerden kaybolmuş. Kral ve kraliçe ertesi gün ülkenin her yerindeki iğneleri toplattırmış ve sarayın bahçesinde onları yaktırmış. Zaman mutlu bir şekilde gelip geçmiş çocuklar ve gün ışığı on altı yaşına girmiş. Ve kral kraliçe endişelenmeye başlamışlar. Demişler ki gün ışığına dikkat edelim, gün batımına kadar başına bir iş gelmesin, ondan sonra rahatlarız diye düşünmüşler. Gün ışığını odasına koymuşlar ve buradan çıkma gün ışığı gün batımına kadar demişler. Gün ışığı da tamam demiş, odasına girmiş ve gün batımına kadar beklemeye başlamış. Beklerken duvarda kocaman bir kapı oluşmuş çocuklar. Gün ışığı merak etmiş, kapının arkasında ne var acaba demiş. Kapıyı açmış, kapıdan geçmiş ve orada kara periyi görmüş sevgili çocuklar. Kara peri elinde bir şeyler dikiyormuş. Kara perinin büyüsüne kapılmış gün ışığı ve kara perinin yana doğru gitmiş. Kara perinin önüne eğilmiş ve elindeki iğne gün ışığının eline değmiş. Ve gün ışığı oraya bayılıvermiş. Bir kahkaha atmış kara peri, ho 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 demiş ve elindeki sihirli değneğini sallamış ve oradan kaybolmuş. Kral ve kraliçe gün ışığının odasına gelince gün ışığını kapıdan geçtiğini ve diğer odada eline iğne battığını görmüşler. Çok üzülmüşler. Onu almışlar, hemen yatağa yatırmışlar.
Ve o günden sonra gün ışığının ismi Uyuyan Güzel olarak dört bir yana yayılmaya başlamış. Herkes Uyuyan Güzel'in hikayesini anlatıyormuş. Kulaktan kulağa herkes Uyuyan Güzel'in hikayesini öğrenmiş. Kral ve kraliçe, madem kızımız yüz yıl uyuyacak, o zaman saraydaki bütün insanlar ve biz de uyuyalım. Yüz yıl sonra bir prens gelsin, kızımızı aşk öpücüğüyle öpsün, biz de onunla birlikte uyanırız demiş. Ve herkes uyuyan güzelle birlikte uyumuşlar. Zaman böyle gelmiş, geçmiş sevgili çocuklar. Tam yüz yıl geçmiş. Sarayın önünden yakışıklı bir prens ve görevliler geçiyormuş. Saray dikenlerle ve sarmaşıklarla kaplanmış. Prens yanındaki görevlilere dönmüş ve sormuş. Bu saray neden böyle acaba? Yanındaki görevliler uyuyan güzelin hikayesini bildikleri için yakışıklı prense söylemişler. Burada uyuyan güzel var. O yüzden burası bu hale gelmiş. Yüzyıl demek ki kimse buraya uğramamış demişler. Evet, önündeki sarmaşıkları, dikenleri görevliler temizlemiş ve sarayın içine girmiş yakışıklı prens. Yatakta yatan uyuyan güzeli görmüş. Yanına yaklaşmış. Gerçekten demiş, çok güzel bir kız. Herkesin söylediği gibiymiş. Ve eğilmiş, alnından prensesi aşk öpücüğüyle öpmüş çocuklar. Prenses gözlerini açmış. Gözlerini açar açmaz saraydaki herkes de uyanmış. Hemen koşup gelmişler kral ve kraliçe prensesin yanına. Ve prensi görmüşler. Ona çok teşekkür etmişler. Kızlarını alnından öptüğü için, hayata geri döndürdüğü için. Prens hemen prensese evlenme teklifi etmiş. Benimle evlenir misin gün ışığı demiş. Seninle evlenmek istiyorum. O da evet demiş. Seninle evlenmek istiyorum ben de demiş. Kral ve kraliçe gün ışığı ve prense çok güzel, kimsenin o güne kadar görmediği bir düğün hazırlamışlar. kırk gün, kırk gece düğün yapmışlar, eğlenmişler, dans etmişler. O kadar güzel bir düğün olmuş ki ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar gün ışığı ve prens.
Evet, bu masalımız da burada bitti sevgili çocuklar. Gökten üç elma düştü. Birisi bana anlattığım için, birisi siz sevgili çocuklara dinlediğiniz için ve birisi de masal kahramanlarına gelsin. Başka masallarda buluşmak dileğiyle çocuklar. Şimdilik hoşça kalın, mutlulukla ve sevgiyle kalın.